Bakalım iki ezeli rakibinin kazandığı haftada Fenerbahçe Alanya deplasmanında nasıl bir sonuç alacak, bunu da hep birlikte göreceğiz. Yorumcularımızla birlikte mücadelenin özet görüntülerini ekranlarınıza getirdikten sonra pozisyonlar üzerinden değerlendireceğiz. Maç sonu açıklamaları, basın toplantıları hepsi bu ekranda olacak ve bakalım yorumcularımızın manşeti geceye dair nedir? Ali Gültiken, sizinle başlayalım.
Beşiktaş'tan Rize'de şampiyonluk oyunu.
Ayhan Akman
Beşiktaş dolu dizgin.
ve Tümer Metin.
Çayı demli, puanı tatlı.
Çayı demli, puanı tatlı ve öyle bir başlangıç ki daha henüz 40. saniyede pozisyon, 2. dakikada pozisyon, arkasından pozisyon. Beşiktaş 3 tane gol attı. 2 tane yine birisi elle oynama nedeniyle, birisi offside nedeniyle geçerli olmayan gol ki aynı şekilde Rizespor'da da Rem'in attığı gol offside gerekçesiyle geçerli olmadı. Bol tempo, bol pozisyon, müthiş bir heyecan son ana kadar ve 3 puan Beşiktaş'ın oldu. İsterseniz önce Beşiktaş'ı lideri konuşmaya başlayalım.
Evet. Ya Beşiktaş Rize'de oyunun ilk yarısında kalecisiz oynasaydı sonuç değişmezdi. Öyle görünüyor. Yani bu istatistiklere baktığımızda Ersin'i oyunun ilk yarısında hiç görmedik. Yani Ersin'i görmememizin sebebi Rizespor'un Beşiktaş yarı sahasına gelememesiydi. Beşiktaş'ın getirtmemesiydi. Aslında bu coşkunun ve baskılı oyunun arkasındaki izah bu. Yani oyunda aynen.
55. dakikada gördük.
Yani oyunda topa sahip olan, rakip sahada oyunu tamamen yıkan, çok hareketli, dönerek oynayan, pas trafiğini çok iyi yöneten, ceza sahasının içerisinde çok pozisyon bulan, ilk yarıda bir gol var. İki tane sayılmayan gol var. Ama ceza sahası içerisinde 23 defa topla buluşan bir Beşiktaş oyunu var. Yani her şeyle, yani maçı tamamen kopartabilecek kadar, ilk yarıda bitirebilecek kadar her şeyi yaptı Beşiktaş. Ama oyun 1-0 bitti. Yani ikinci yarıdaki ikinci gol elbette önemli. Ben Töre'nin performansına şapka çıkartıyorum, öyle söyleyeyim. Gerçekten Santrafor'da Larin yok, Abubakar yok, Cenk yok ama Gökhan Töre var. Ve hem oyun içerisinde çok etkili oynuyor, topa çok sahip oluyor, oyunu o bölgeden çok yönetiyor, çok hareketli. Yani diğer oyuncularla beraber müthiş bir adaptasyonu var ve topla buluştuğunda da gerçekten çok etkili işler yapıyor. İkinci gol ayrı bir beceri işi. Yani oradan almak, o fizik gücünü kullanmak, dribbling, son vuruşu bu kadar kaliteli ve etkili yapmak. Orada oyunu bence bitirdi. Yani Beşiktaş adına 2-0 maçın sonucu 3-2 olabilir ama oyundaki direnci kırması açısından, Beşiktaş'ın oyunun rahatlaması açısından, rakibi belli bir yere çekmesi açısından önemliydi. Tabii sonrasında Ghezzal'ın golü var. Yani bence yine maçın adamı oldu. Hem asistiyle hem golüyle attığı gol.
Bir öncekinin benzeri. Aynı fotokopiyi bir kez daha izledik.
Ki korner kullanmıştı Rizespor. Kornerin dönüşünde 2-3 pasla beraber rakip kaleye gitti ve golü attı Beşiktaş.
Dönüşünde gitti. Yani aslında iki tane gol birbirine çok benziyor. Hem ikinci hem üçüncü gol. Yani çabuk çıkışlarla, kontrataklarla iki tane becerili oyuncunun yaptığı goller. Tabii oyunun son bölümü ayrı bir şey. Şimdi orayı nereye koyacağız onu da düşünüyoruz. Yani baktığımız zaman 3-0 çok açık ara bitecek, çok rahat bitecek gibi görünen bir oyun 2 dakikada 3-2'ye geldi. İşte futbolda böyle bir şey. Yani boşluk kabul etmiyor. Bir anlık bir hata kalenizde bir gol oluşturduğu zaman, yani golü yediğiniz zaman rakip dirençle beraber geriye dönüyor. Şimdi 3-1'den ne kadar sarılır diye dokunurken bir ölü vuruş daha 3-2, ay daha bu sefer bir 5 dakika başınızda büyük bir bela nasıl bitireceksiniz falan. Şimdi normal şartlarda maçı izlemeyen birine 3-2 dendiğinde Beşiktaş kazandı. Ha kazanmış yani ama zorlanmış herhalde falan diye düşünür ama oyunun geneline baktığımız zaman Beşiktaş'ın en rahat oynadığı maçlardan, sezon içerisinde en rahat oynadığı maçlardan bir tanesiydi. Sonuç, bence sonuç herkesin çok iyi oynadığı, yani bu kadar maç sıklığı içerisinde mecburen oynama durumunda kalan Atiba'nın, Josef'in çok etkili oynadığı. Ben bugün Ljajic oyununu da beğendim oyun içerisinde. Defans bloğu çok iyi oynadı. Yani birlikte müthiş hareket ettiler. Rakibe top aldırmadılar. Öne doğru baskıyı yaptılar. Oyunu daralttılar. O ön tarafta topun kalmasına destek verdiler gibi birçok şey aslında Beşiktaş çok etkili bir şekilde yaptı. Bence şöyle bir şey daha var. Çok ciddi bir coşku var oyunun içerisinde Beşiktaş'ta ve bu inanmışlığın ve ben bunu yakaladım, bunu bırakmayacağım inanmışlığının göstergesini çok net bir şekilde gördük oyunun içerisinde.
Doğru. Ankara Gücü karşısında 2-0'dan 2-2'ye gelen bir maç vardı. Sivas deplasmanında 0-0'lık beraberlik vardı ama Kayseri maçı gösterdi ki oyun temposunu ve gücünü yeniden kazanan bir Beşiktaş ve bunu aynı şekilde Rize deplasmanında da devam ettirdi ki yani Bülent Uygun erken bir oyuncu değişikliği yapmak zorunda kaldı. Yasin Pehlivan'ı gol geldikten sonraki 17. dakikada geldi gol ama o süreç içerisinde 3-4 tane daha pozisyonu, net pozisyonu Gökhan'dan bahsettiniz.
Evet.
Gökhan'a bugün adaşı izin vermedi. Yani Gökhan, kaleci Gökhan önemli pozisyonlarda kurtarışlarıyla aslında farkın da büyümesini önleyen isim oldu Rizespor karşısında.
Evet.
Tümer Metin, sizden de bir Rize Beşiktaş maçı yorumu rica edeyim. Daha sonra Ayhan Akman'a Galatasaray Konya maçını soracağım.
Şöyle başlayayım. Temel ilke, güçlü oyunu tarif ederken temel ilke topu rakibe vermeyeceksin ve mümkün olduğunca da çabuk kazanacaksın ve kendi oyununu rakip üzerinde dikte edeceksin.
Beşiktaş oyunun başlangıcından itibaren ilk 20 dakikalık süre için söylüyorum. Çabuk çabuk maçı 3'e 4'e getirebilecek pozisyonları üretti ve buldu. Ve bunu yaparken de çok da zorlanmadan yaptı. Bunda Bülent Hoca'nın ilk 11 tercihini, iki kanat bekinin o dakikalar içindeki verimsizliğini ve orta sahanın oyunda olmayışını da söyleyebiliriz. Ama kaliteli ayaklar oyunu almakta çok zorlanmadılar Beşiktaş'ta. Şimdi maçın iyilerinden Ghezzal, yıldızlarından N'Koudou, Ljajic, ben N'Sakala'yı da koyuyorum bugün iyi oynayanlar arasında. Töre'ye ayrı bir paragraf açacağım. Şimdi öyle bir başladı ki maç, Gökhan ile Beşiktaş'ın hücum ayakları arasında geçmeye başladı ilk 20 dakika. O arada da Ersin'i sadece seremonide gördük. Yani Rizespor Beşiktaş çıkartmıyor bir tarafa, Rizespor da çıkamıyor başka bir tarafa. İyice atak devamlılığını kuran Beşiktaş. Bunun için de çok fazla efor sarf etmeden rahat rahat geldiler oraya. Yani Ljajic'i antrenmanda bile bu kadar boş bırakmazlar. O kadar rahat girdi oralara, o kadar rahat şut imkanı yakaladı. Keza N'Koudou, keza Ghezzal, Atiba'nın oraya driplingle girdiği anlar var. Doğal olarak gol geldi. Golü bulduktan sonra iki tane verilmeyen gol, offside'dı, elle oynamaydı derken ama ikinciyi bulana kadarki süreçte Beşiktaş'ın oyun devamlılığını ve atak devamlılığını çok rahat şahit olduk ve çok rahat tarif edebiliriz. Bu sürede de hem topu vermeyerek hem de topu rakipten kazanarak fazla da geri koşmadılar. 1-0 Rizespor'un ilk yarıki görüntüsü itibariyle Bülent Hoca'nın isteyeceği bir şey olabilir. Yani soyunma odasında 1-0 içeri girdiysen o görüntüyle belki dokunur. Dokundu da Abdullah'la Donsah değişikliği biraz orta sahayı tutar vaziyete getirdi. Birazcık. Ama Beşiktaş'ın orada da kalitesi, orada da oyun aklı, orada da oyunun dakikalarına göre oynama şekli hemen ön plana çıktı. Neden ligin lideri? O dakikalarda çok net gördük. Sakinlikse sakinlik, hızlı hücumsa hızlı hücum, kalite ise kalite, topun arkasından koşmamaksa, topa sahip olmaksa onu da gördüğümüz dakikalar var. Ali abi son bölüme paragraf açtı. Oraya şöyle bir ekleme. Sezon içinde zaman zaman şahit olduğumuz bölümler bunlar. Yani 3-0'dan 3-2'ye gelen maçlar var. 2-0'dan 2-2'ye yakalandığı. Orası sezonun bu haftası gelmişken Sergen Hoca'nın takımıyla arasındaki diyalogtan ibaret olsun. Gökhan Töre için şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ta çalkantılı bir sezon devam ederken, yani oynayanlar, oynamayanlar, sakatlıklar, ihtiyaç duyulanlar, Gökhan Töre üstüne düşeni yapmaya devam edenler listesine bir çentik daha attı. İnanılmaz bir maç oynadı son iki haftada, iki hafta için söylüyorum. Lider özgüvenle yoluna devam ediyor.